Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle önceki bölümde ısı güdümlü oynuyorduk, kaybetmiştik. Şimdi devam. Önceki video sığmamıştı. Buna girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Yine bundan devam ediyoruz. En son A F K olduğu için raporlamıştık. Şöyle hemen bekle. Sıkıcı. Şöyle oğlum zaten geldik. Hop. Aa, biraz sevdiğim bir alan. Mekan. Mekan diyorum. Harita. İ- Ya of. Heh, tamam. İnşallah bizimkisi A F K değildir. Yoksa yine çok kötü şeyler olur. Of. Bir ittirme be. Ez yani. Ez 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 ez. Yani ez. Kötü oynuyor. Uuu, adam A F K. Çok iyi çok iyi çok iyi. Adam mis gibi A F K ya. Harbi A F K. Adam harbi A F K tam değilmiş. Ama biz de attık o gelene kadar. Adamlar biraz kötü mü oynuyor? Bana böyle geldi. Herhalde çocuk oynuyor. Ben düşürürüm da neyse. Ya enayi taktiği ya. Ben buna enayi taktiği diyorum da bok gibi attılar. Enayi taktiği. Of. Bir şart olsa keşke ya. Neyse karşının karşıdakinin şeyine çıktığımızı direkt ölüyoruz. Ya oğlum ya Allah'ım kahretmettiğin çocuğu ya. İttiri de şuna. Şey ya, ya oğlum ben böyle sevmiyorum. İki forvet sevmiyorum. Ben bir kaleci bir kaleci. Bir tek ben golleri atmayı seviyorum. Bu ne ya? Şöyle en azından. Aa, bak yine beleşe attı. Bu ne? Bunları itme ne olur. Allah ne olur itme. Aa haydi pazara. Oh. Oh. Canını olsun. Kıskan. Kıskan. Bunu da kurtar. Kurtaramazsın tabii. Ben olmadan. Bizimki bak oğlum bak hareketleri görüyorum. Bizimkisi daha çoluk çocuktur. Rocket League'e yeni başlayan adamdır ya.
Bronz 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 vardır. O kadar çok kötüler. Tamam sen attın. Bak bu bende bende değil sende. Ya Allah kahretmesin, her şeyi bana atıyorsun. Şuna bak. Bak adamın uçuşu görüyor musun? Aslında biz geç uçtuk sanırım ha. Geç uçtuk. Geç geç bizim suçumuz değil, geç uçtuk. Erkenden uçsaydık olurdu belki. Oo, aha direkt. Evet direkt. Tahmin ettiğim gibi. Bak bu da goldü. Aga o kadar beceriksiz ki adam. Rocket League'e yeni başlamış adam gibi. Şuna bak kanka. üç sıfırdan comeback yedik. Şaka mı ya? Bir şey yaptığı yok zaten. Abi Rocket League hesabı olanlar ne olur bana arkadaş hissiyatın şu kulübe bir katılın ya. Kulüpte hmm, neredeyse hiç kimse yok ya. Biz de attık. Oo, havada atmışız. Havada atmışız. Havadan sayıyor. Tamam güzel. Sanırım yere sekmediği ve havadan attığımız için havadan sayıyor o zaman. Boş boş bilgiler. Bir boka yaramayacak bu arada. Rocket League oynamazsınız. Rocket League oynarsanız belki bir işe yarar bu bilgiler. Rocket League oynayanlar anladı. <laughs> Oo, of of of. Of of. üç sıfırdan comeback yedik, sonra nasıl bize comeback attık. Tamam kazandık kazandık kazandık. Bekle bakayım. Tamam daha dört dakika iyi ya. Oğlum böyle giderse ez ya. Attık attık tam bunlar ez. Geçmeyeceğim gıcıklığına. Şimdi o of. Bu kadar ez ya. Ez ez abi ez. Görüyor musun? Ez yani abi ez ya. Ez yani. Ya ez yani ez. Ez yazak da şöyle. Adam, adamları çıldırsak. Ez abi çık çık. Bunlar ez.
Dur hemen şuradan görevleri alayım. Bundan bir şey olur. Sezon ne olur? Of, sezon tamam. Sezon görevleri bitti de anla. Bismillahirrahmanirrahim. Deluxe çıkacak. Bence Deluxe. Net Deluxe. Ben demiştim Deluxe çıkacak diye. O oyunun bir hilesidir. Ama altı gün attım ama bir gün değil miydi? O turnuva da var mı? Ben turnuva olsun. Boş ver. Aslında ne oynasam? Ha, dur dur dur. Heh. Son bir tane giriyorum. Sonra video bitiyor zaten yani. Evet. Bu arada turn o başlığı e, Karlı Gün turnuvasını aldım. O yüzden en iyi olduğum oyun sanırım Karlı Gün. Of, yine takımsız mı olduk ya? Takımsız olduk. Çok kötü. Gelmiyor ki. Ya of ya. Oğlum bu ne lan, Japonyalı mıyız? Konnichiwa. Konnichiwa. Konnichiwa oğlum. Evet. Ben bunu ya Konnichiwa. Oğlum adamın attıkları gole bak lan. Ben nereden bileyim oğlum al- alçaktan geldiğini. Ben yukarıdan gelecek sandım. Oo, bokla. Of be, gol olurmuş. Defans kurtarış sözlerine göre. Yani bunu da kurtarın. Bebe değilsiniz. Ya abi iki sıfır. Heh, tamam geldi geldi. Abi inşallah işe yarıyordur ya. Bakayım abi. Tamam değil değil. Olsun. Biraz kötü. Hatta bok gibi oldu lan. Bunu ben. Ya oğlum dibinden ya. Oha ayrıldı ya.
Lan kıl payı. Oğlum herkes niye maçtan ayrılıyor ya? Oğlum bok gibi mi oynuyorum? Evet, ben bok gibi oynayan birisiyim sanırım Rocket League'e. Destansı kurtarışlar devam. Oluyordu. Oluyordu oluyordu. Ya o ya. Uza bak oğlum. Hayvan gibi. seksen altıyı ben nasıl kurtarayım? Hop hop bak. Bir şey denedim de yapamadım. İyi gidiyordu. Yaptı, yaptığım ama. Böyle giderse oho yedi sıfır kanka. Üf üf. Üf. Ya boş ver ya. Kurtarmaya gerek yok. Kendi kalelerine bir atsa aslında güzel olurdu ama. Uf. Tamam bunu attım. Güzel. Bunu geçeriz. Olmaz. Hmm. Yani kötü. Şöyle küçük bir alana atılır. Biraz daha yukarıdan gelseydik goldü. Lan niye müzik çalıyor? Arkada küçük bir müzik çaldı, ben duydum ama siz duyamazsınız. Ya o lan niye onu saydı? Oy gole bak, ben bunu geçmem. Nasıl bir şey lan o? Uf. Kim çarpmışım. Rocket League oynayanlar bilir pinci. Çok zor bir şey. Platinumlar mı? Onlar falan yapılıyor. Biraz. Ah ya uf, onu kurtarsam çok iyi.
Oh, sonunda bir yeni birisi. A F K mı? Değil. Ama bok gibi vuruyor. Yine kesin bok gibi oynuyormuş. Ya o bu ne lan? Oyuna yeni başlamış. Bronz bronz. Bronz vardır. Aferin lan. İyi. İyi. Bunu kurtaramaz ama. Yani bunu kurtaramazdı. Bunu kurtarırdı. Bence. Belki. Bilmem. Onun, onun bir şey kırılırdı. <laughs> Geç. Ben kulübü akşama mı var? Hmm, akşamız. Ya oğlum mal mısınız lan? Bok gibi oldunuz lan. Enayi taktiği miydi ismi neydi? Oğlum comeback oğlum kayıt. Yuh on üç dakika. iki dakika. Acil iki dakika. Bu kaç? iki. Tamam hemen biter maç inşallah. Bit bit bit. Ne olur bit lan. Ya kaybettik zaten ya. Ya geç geç ya geç oğlum geç geç. beş dakikaya geçecek. Hadi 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 bir tane atsınlar karşı rakip. Abi bizim adamı engelleyebildiğim kadar engelleyeceğim ha. Yavaş. Ha. Zaten gol yiyeceğiz. Of ha. Adam pazarı gönderdim bizim adamı. Of tamam. Kurtar. Gol yedik. Aga sorry. Aga sorry. Ya neyse zaten biliyorsunuz. Puanları göstereyim şöyle. Bakın. Hadi görüşmek üzere. Alın bakın şöyle.